Herkese merhaba. Harika bir projeyi duyurmak istiyorum. Sevgili Hülya Hanım diyor ki doğanın sunduğu eşsiz hediyelerle şifa bulmaya hazır mısınız? Harika bir kitap. Kitabımızın ismi Kokuların Gücü Adına ve sevgili Hülya Hanım bizim çok uzun süredir gönül elçimiz. Bu süreç içerisinde bütün bu kitabın gelirini Kırmızı Çocuklar Derneği'ne bağışlıyor. Ne için mi bağışlıyor? Biliyorsunuz ki bizim koruma altında yuvalarda yetişmiş ama üniversite okuyan çok fazla gencimiz var. Tüm Türkiye çapında yüzlerce gençten bahsediyorum. Tüm bu çocukların, yani e, yuvalardan çıkmış gençlerimizin eğitim, psikolojik, sosyal veyahut da yaşamla ilgili tüm desteklerini karşılayacağımız, okumalarına destek olacağımız harika bir fon oluşturuyoruz. Ve tüm bu kitabın geliri de bu gençlerin, yani koruma altındaki gençlerin eğitim için harcanacak. Desteğinizi bekliyoruz çünkü bu kitap iyilik kokuyor.